Enönemlişey. Beni aptallar ordusuna katma çabaları başarıya ulaşmadı. Hala aptallar ordusunun ferdi değilim, Çeçen gibi değilim. Aptallar ordusu kaybettiğinde kazananlardan olacağım. Arada aralarında görünmeyi ben seçtim. Bukalemunlar desteklemeyecek orduya karşı savaşı. Ganimetleri bölüşeceğiz ama bundan kaçamayız, onları tanıyamayız. Palyaçolar kazanmayacak savaşı ama güleceğiz birbirimize. Talihimize güleceğiz. Bankadan tiksinenlerin devrimi bankadan korkanları kurtarabilir sandık. Görünmez şeyler yok sandık. Arilikten uzaklaştık. Bıyıklı liderlerin hepsi problemliydi. Bıyıksız liderlerin de hepsi. Biz ayırdık çocukken bildiğimiz gerçeğe ihanet ettik. Ana yurt bulmacasındaki adamlara bıyık çizdik. Onları sevmedik. Devrim Tele1'de yayınlanmayacak. Devrim Polis Radyosu'nda yayınlanmayacak. TV8'de yayınlanabilir devrim. Twitch'te yayınlanmayacak. Devrim yayınlanacak bir şey sandık. İhtiyarladık. Kıraata durdum. Ne üzücü şey.